Evlenmeyeceğim.
Neden diyorum? Bütün emsallerin, akranların ana oldu, çoluk çocuğa karıştı. Sen ne halt etmeye direniyorsun hala?
Hayat geçti, ömür geçti, yaş geçti,
Nedir senden çektiğim, kaç etti be? Evlenip yuva kurduğunu görmeyecek miyim? Söyle, niçin istemiyorsun?
Sakin ol baba.
Sen de adam değilsin. Şuna çıkış biraz, ağzından laf çıksın.
Sen bilirsin tabii. Fakat duyduğum kadarına göre bu talibin fena sayılmaz.
Ne istiyorsunuz benden? Niçin uğraşıyorsunuz? Yanınızda sığıntıyım diye mi bu zulmünüz?
Haşa! Bunlar ne biçim laf?
Bir lokma ekmeğim, bir entarim mi fazla geliyor? Başınızdan atmak mı istiyorsunuz beni?
Tuh, yazıklar olsun! Bu kadar nankör olduğunu bilmiyordum.
Nankör olsam çoktan bırakır giderdim sizleri.
Kes sesini! Bıktım senden, bıktım usandım artık!
Niçin uğraşıyorsunuz?